Merhaba çocuklar, UGi TV'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde çarpma işlemleriyle ilgili problemlerimize test çözümüyle devam ediyoruz. Bir otobüste 12 kadın yolcu vardır. Bu yolcuların 3 katı erkek yolcu olduğuna göre otobüsteki toplam yolcu sayısı kaçtır? Çocuklar videomuzu durdurarak önce soruyu kendiniz çözün, daha sonra videoyu açarak işlem sonuçlarınızı kontrol edin. Evet, otobüsümüzde 12 tane kadın yolcu vardı. Bunların 3 katı erkek yolcu olduğuna göre. Çocuklar burada katı ifadesini gördüğümüze göre demek ki çarpma işlemi. 12 ile 3'ü çarparak erkek yolcuların sayısına ulaşırız. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Bulduğumuz 36 çocuklar erkek yolcuların sayısı. Bize ne sormuş? Otobüsteki toplam yolcu sayısını sormuş. 36 tane erkek yolcu varmış. 12 tane de kadın yolcu vardı. Erkek yolcu ile kadın yolcuların sayısını topluyorum. 6, 2 daha 8, 3, 1 daha 4. Evet, otobüste toplam 48 yolcu varmış. Toplam yolcu sayısı. Evet, seçeneklerimizde de C seçeneğinde verilmiş. C seçeneğini işaretliyoruz. İçinde 17 kilogram elma olan kasalardan 5 tane ve 19 kilogram elma olan kasalardan 4 tane vardır. Kasalardaki elmalar toplam kaç kilogramdır? Çocuklar içinde 19-17 kilogram elmalardan toplam 5 kasa varmış. Yani 17 tane 5 varmış. 17 tane 5. 17 ile 5'i çarpıyoruz. 5 kere 7 35. 35'in 5'i elde var 3. 5 kere 1 5. 3 de elde 8. 85 kilogram elma varmış. 17 kilogram elma olan kasalardan. 19 kilogram elma olan kasalardan 4 tane varmış. Yani 19 tane de 4 varmış. 19'da da 4'ü çarparak burada kaç kilogram elma olduğunu bulacağız. 4 kere 9 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 4 kere 1 4. 3 de elde 7. Evet, buradan ise 76 kilogram elma varmış. Evet, 85 ile 76'yı toplayarak toplam kaç kilogram elmamız var onu bulacağız. 5, 6 daha 11, 11'in 1'i elde var 1. 8, 7 daha 15, 1 de elde 16. Toplam 161 kilogram elma varmış çocuklar. Evet, B seçeneğinde 161 verilmiş.
Tanesi 14 TL olan kalemlerden 17 tane Ali 17 tane ve Büşra 22 tane alıyor. Aldıkları kalemlere toplam kaç TL ödemişlerdir? Evet çocuklar, kalemlerin bir tanesi 14 TL'ymiş. Ali bunlardan 17 tane almış. 17 tane kalem için her birine 14 lira verdiyse 17 çarpı 14. 4 kere 7 28. 28'in 8'i elde var 2. 4 kere 1 4, 2 de elde 6. 1 kere 7 7. 1 kere 1 1. 8'i aşağı indirdim. 6, 7 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 1 de elde 2. Çocuklar Ali 17 tane kalem için 238 TL para ödeyecek. Büşra ise bu kalemlerden 22 tane alıyor. Kalemin bir tanesi 14 lira. Büşra 22 tane almış. 22 ile 14'ü çarparak Büşra ne kadar ödeyecek onu bulacağız. 4 kere 2 8. 4 kere 2 8. 1 kere 2 2. 1 kere 2 2. 8. 8 2 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 2. 1 de eldemizi ekledik. 3. Evet, 308 TL ise Büşra'nın ödemesi gerekiyor. Aldıkları kalemlere toplam kaç TL ödemişlerdir? Ali çocuklar aldıkları kaleme 238 TL ödemişti. Büşra ise 308 TL. İkisini topluyorum. Bakalım ne kadar ödeyecekler. 8, 8 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 3, 1 de elde 4. 2, 3 daha 5. Ali ve Büşra toplam 546 TL para ödemişler. Evet, seçeneklerde 546 C seçeneğinde verilmiş, işaretliyoruz. 12 katlı bir apartmanın her katında 3 daire, her dairede 5 kişi yaşamaktadır. Bu apartmanda yaşayan kişi sayısı kaçtır? Evet çocuklar, 12 katlı bir apartmanımız var. Bunun her katında 3 daire ve her dairede de 5 kişi yaşıyormuş. 5 ile katta bulunan daire sayısını çarptığımda bir katta kaç kişinin kaldığını bulurum. Yani 3 ile 5'i çarparak 3 kere 5 15. Katın birinde kaç kişi yaşadığını bulurum. Yani her katta çocuklar 15 kişi yaşıyormuş. Toplam apartmanımız 12 katlı olduğuna göre 12 ile de 15'i çarparak toplam apartmanda kaç kişinin yaşadığını bulurum. 5 kere 2 10, 10'un sıfırı elde var 1. 5 kere 1 5, 1 de elde 6.
1 kere 2, 2. 1 kere 1, 1. 6, pardon 0. 6, 2 daha 8. 1'i de yazdım. 180. Çocuklar apartmanda toplam 180 kişi yaşıyormuş. Bir balıkçı hafta içi her gün 27 tane ve hafta sonu her gün 44 tane balık tutuyor. Bir haftada kaç balık tutar? Evet, balıkçımız hafta içi 27 tane. Hafta içi dediğine göre çocuklar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Yani bu 5 günden bahsediyor. Her gün 27 tane tuttuğuna göre 5 günde 27 çarpı 5. 5 kere 7 35. 35'in 5'i elde var 3. 5 kere 2 10. 3 de elde 13. Hafta içi 135 balık tutuyormuş. Hafta içi yazalım buraya. Hafta içi tuttuğu balık. Devam ediyorum. Hafta sonu her gün 44 tane balık tutuyormuş. Hafta sonu dediğine göre cumartesi ve pazar. 2 günden bahsediyor. Her gün cumartesi de 44, pazar da 44, yani 2 günde 44 çarpı 2. 2 kere 4 8, 2 kere 4 8. Hafta sonu ise 88 balık tutuyormuş. Hafta sonu tuttuğu balık sayısı bu da. Şimdi bize bir haftada kaç tane balık tuttuğunu soruyor. Hafta içi tuttuğu ile hafta sonu tuttuğu balıkları toplayarak toplam kaç balık tuttuğunu bulalım. 8, 5 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 8, 3 daha 11, 1 de elde 12, 12'nin ikisi elde var 1. 1, 1 de elde 2. Evet çocuklar, bir haftada balıkçımız 223 balık tutuyormuş. C seçeneğini işaretliyoruz. Bir çarpma işleminde birinci çarpan 23 ve ikinci çarpan 15'tir. Birinci çarpan 4 arttırılır ve ikinci çarpan 4 azaltılırsa çarpımın sonucu ne kadar değişir? Şimdi birinci çarpanımız 23'müş, ikinci çarpanımız 15'miş. Bunu birinci çarpanın 4 arttırılması, yani 4 arttırdığımda 27 oluyor.
İkinci çarpan 4 azaltılırsa, ikinci çarpanımızı 15'i de 4 azalttığımızda 11 olacak. Çarpım sonucu nasıl değiştiğini bulacağız. Önce değişmeden önceki çarpım sonucunu bulalım. 5 kere 3 15, 15'in 5'i elde var 1. 5 kere 2 10, 1 de elde 11. 1 kere 3 3, 1 kere 2 2. 5, 3, 1 daha 4, 2, 1 daha 3. Evet çocuklar, ilk işlem arttırıp azalmadan önce gerçek sonuç 345'miş. Şimdi birinci çarpanımızı 4 arttırıp ikinci çarpanımızı 4 azalttığımızda sonuç nasıl olacak bir bakalım. 1 kere 7 7, 2 kere 1 2, 1 kere 7 7, 1 kere 2 2. Topluyorum. 7, 2, 7 daha 9, 2'yi de yazdım. 297. Çocuklar ilk çarpanımız 345'ti. İkincisi 295. Burada bir azalma olduğunu görüyoruz. Ne kadar azalmış bir bakalım. 345'ten 297'yi çıkartıyoruz. 5'ten 7 çıkmaz. Bir onluk kaldık. Burası 3, burası 15 oldu. 15'ten 7 çıktı. 8 kaldı. 3'ten 9 çıkmaz. Bir on yüzlük kaldım. Burası 2, burası 13 oldu. 13'ten 9 çıktı. 4 kaldı. 2'den 2 çıktı. 0 kaldı. Evet, azalma vardı. Ne kadar azalmış? 48 azalmış. Yani A seçeneğini işaretliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.